Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle bizi donatan Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Habibi Edibi, sevgili Resulü, iki cihan serveri, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizin geçmişlerine rahmet eylesin. Bu sohbetimizi Mevla-i Zülcelal, yeryüzünde ezilen, perişan olan özellikle Gazze'nin kurtuluşuna vesile eylesin. Değerli kardeşlerim, dünya öyle bir dünya ki biz bu dünyaya gelirken güneşini doğdurtmadığımız, yağmurunu yağdırttırmadığımız bir dünyada doğduk. Geldik dünyaya, toprak bir tane, mahsul binlerce. Ağaçlar kollarını açmışlar, yağmur beklerken kuru kuru topraklardan kuru kuru odunlar, ağaçlar bize türlü türlü nimetler veriyor. Kuşlarına baktık, çiçeklerine baktık, böceklerine baktık, dağlarına baktık, nehirlerine baktık. Her birisinde bir ölçü var, bir nizam var. O zaman biz insanoğlu olarak dedik ki bizi kim yarattı, biz bu dünyaya niye geldik? İşte bir kısım insan kardeşler bizi kim yarattı derdine düştü. Bir kısım insan da biz rastgele olduk, böyle yaşadık dedi. Bizi kim yarattı diye soru arayanlar dediler ki bu dünya geçici bir dünya. Doğuyorsun, büyüyorsun, kazanıyorsun. Kazandıklarından hiçbir şeyi gittiğin yere götürmüyorsun. O zaman böyle bir dünya olmaz. Başka bir dünya olmalı dediler. Ve kardeşler işte o zaman araştırma yoluna düşünce Yaratanın yolunu buldular. Yaratan da bir kural koymuş. Diyor ki benim kulum olanlar, bana iman edenler ibadetiyle, taatıyla bana kavuşacaklar, beni sevecekler. Ama yol ne? Ey Habibim, Allah'ı sevdiğini iddia edenlere söyle, ne yapsınlar? Peygambere tabi olsunlar. İş şimdi nereye geldi kardeşler?
Peygamberi araştırırsak, öğrenirsek, tanırsak biz Allah'a yaklaşıyoruz. O zaman bu dünyaya yabancı olmuyoruz. Bu dünyada her şey bizim için olduğuna bakıyoruz. Ya alıyoruz bir meyveyi, gözlerimize göre rengi var, burnumuza göre kokusu var, dilimize göre tadı var. Demek ki bizi bizden iyi bilen birisi var ki bunları böyle yaratmış diyoruz. Ve güzel kardeşlerim, o zaman biz peygamberimizi araştırmaya gidiyoruz. Sizden istirham ediyorum. Çok uzun konuşmayacağım ben. Allah rızası için insanlığın neredeyse dibe vurduğu bir zamana geldik. Kadının en güzel özelliği utanmasıdır. Erkeğin en güzel özelliği kıskanmasıdır. Maalesef kaybediyoruz. Akraba bağlarımız öyle koptu ki yıllarca insanlar akrabasıyla bir araya gelmiyor. Nerelisin sen? Yozgatlıyım, Sivaslıyım, Çorumluyum, şuralıyım, buralıyım. Sıla-i Rahim yaptın mı diyorsun? Yaptım tabi, bu sene gittim. 30 gün, 40 gün kaldım. Yozgat'ın dağlarında gezdin, Karaman'a gittin, Konya'ya gittin. Kardeşler, sıla bağ demektir, bağ. Rahim de ne demek biliyor musun? Rahim, ananın rahimi. Görüyor musun? Akraba bağını koparmamak demektir sıla-i rahim. Öz kardeşinle konuşmuyorsun, kayınpederinle konuşmuyorsun. Yıllarca sanki neyi bölememişsen, kardeşler, dağları taşları geziyorsun. Oralara gitmek de güzeldir. Ama sıla-i rahim o değildir asıl. Sıla-i rahim nedir? Nefsini ezeceksin. Bugün bir yerde konuştum. Birisi diyor ki vallahi tam 30 senedir ben de konuşmuyorum maşallah dedim. Maşallah yani. Kardeşler, ne yapacağız biliyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi araştıracağız. Kendimizi teraziye koyacağız. Ben şahsen konuşurken vallahi size konuşuyorum ama kendime nasihat ediyorum. Sizi de ben imanıma şahit tutuyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ilk vasfı nedir diye desek iman eden insanlar söyleyeceği tek kelime kardeşler, o el emindi. Yani peygamberlikten önce bile ona el emin diyorlardı. O zaman bu konuşan insanı araştırsalar, eşine, akrabasına, dostuna sorsalar, komşularına sorsalar, el emin bir insan mı bu? Ne demek el emin? Doğru söyleyendir, yalan söylemez. Borç alırsa zamanında verir. Söz verirse sözünde durur. Yani adam gibi adamdır derler mi acaba bana? Bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Ben namaz kılıyormuşum, hacca gitmişim, umreye gitmişim ama el eminlik sıfatı bende yoksa, aman ya Rabbi. Kardeşler, bunu anında terk etmek lazım. Tamam mı? Çünkü el emin sıfatı olmadan Allah önce el emin olan Muhammed Mustafa'sına sonra ayetleri indirdi. Hem ona öyle bir el emin diyorlardı ki, Beni şimdi sorsan akrabama, akrabam şöyle veya böyle iyidir. Komşularım da diyebilir. Ama beni sevmeyenler diyebilir mi bana el emin diye? Onu sevmeyenler diyordu. Allah Allah, müşriktiler. Yani Allah'a şirk koşuyorlardı. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme en önemli eşyalarını emanet ediyorlardı. Böyle bir şey dünya tarihinde görülmemiş. Hiç kimse sevmediği bir adama en kıymetli eşyasını emanet eder mi? Vallahi Peygamberimize etmişler işte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşler hicret ederken Hazreti Ali radıyallahu anh'ı niçin yatağında yatırdı? İşte birincisi bu emanetleri sahiplerine vermesi için. Hatta biz olsaydık ne derdik? Bunlar zaten dine karşılar. Bunların altınlarını, incilerini alalım, gidelim İslam devleti kurarken harcayalım derdik. Ama öyle bir şahsiyet ki kardeşler. Şimdi Peygamberimizin birinci vasfına bakıyorsunuz. El emin kardeşler. Hicret ederken, dikkat edin, hicret ederken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki, Ya Resulallah ben bir deve hazırladım diyor. Sizin için bir de kendim için. Hazreti Ebu Bekir'e diyor ki en sadık arkadaşı, devenin ücretini almadan devene binmem. Demek ki dostunu sömürmeyen, şuraya bakar mısınız? Dostunu sömürmeyen ve alan değil de veren kardeşler. Ta Medine-i Münevvere'ye gidiyor kardeşler. Medine-i Münevvere'de devesinin çöktüğü yeri, bunları çok duydunuz. Ne yapıyor? Mescit yapılacak. Naccaroğullarının yetimlerini çağırıyor. Onlara ne diyor? Yerinizi, bunlar bedava veriyorlar. Hayır, ücretini o almadan olmaz diyor. Önce ücretini veriyor. Kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme baktığımız zaman kendimizi teraziye koyacağız böyle. Ben de bugüne kadar birilerinin hakkı bende var mı ya? Kardeşim olabilir, yakınım olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Ben de böyle katakulliye getirdiğim birileri var mı acaba? Bakmalıyım. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bakıyorsunuz kardeşler, cömertlikte zirve. Bir gün bakıyor ki Kabe'nin etrafında bir insan ağlıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavaf ederken Allah Allah, bir şaft dönüyor, adam yine ağlıyor. İki şaft, niye ağlıyor acaba? Adama diyor ki sen niye ağlıyorsun diyor. Diyor ki ya Resulallah ben çok zenginim ama veremiyorum, cimriyim diyor. Oo, bu halle ölürsen diyor cennete giremezsin. Şimdi ben de cimri miyim? Veya şöyle diyelim, ben size bir soru sorayım. Cimri derken aklınıza ne geliyor? Cimri, cüzdanından çıkarıp bu camiye vermeyen veya fakire. Arkadaşlar o cimrilik olduğu gibi mesela benim konuşma kabiliyetim varsa bana gel diyorlar değil mi? Ben naz etsem, ben gelemem. Bak ben de konuşmada cimriyim.
Senin elinden bir sanatın geliyor. Efendim çekişle, kazmayla, kürekle neyse artık. Sana diyorlar ki şu caminin şurada bir işi var veya şurada bir fakirin bir... Gel şuraya iki çivi çak. Cimrilik yapanlar öyledir. Cimri insan öyle kötüdür ki vallahi selam bile vermez. Vallahi verilen selamı bile almaz. Ne kadar kötü bir insandır biliyor musun? Cimrilik sıfatı çok kötüdür kardeşler. Hele bir cimrilik daha var ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak İsra suresinin 100. ayetinde diyor ki kardeşler, Allah'ın rahmet hazineleri onların elinde olsa Allah'ın rahmet hazineleri diyor, lütfen dikkat edin ya. Renault fabrikası demiyor. Sizin burada işte Lyon'da Renault fabrikası var. Şu şu demiyor, bu demiyor. Allah'ın rahmet hazineleri onların elinde olsa yine veremezler. Aa. Onlara ne diyor biliyor musun? Aynen ayetin sonu katur diyor. Bakın evde ayetine bakın. Hani bizde katır var ya, aklımızda kalsın. Katur, ne sıkıdırlar onlar biliyor musun? Ama başka bir ayette de diyor ki ve ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlifu. Siz Allah için neyi infak ederseniz biz arkadan göndeririz. Aa, hakikaten bu yol böyledir kardeşler. İşte o zaman Peygamberimizin hayatına bakıyoruz. Başlangıçta nasıl yaşamışsa sonunda gene öyle yaşamış. Fakirken de öyleymiş. Mesela önce Hazreti Hatice annemizle evlendiğinde Hazreti Hatice annemiz çok zengin olmuş ama hiç yaşantısı değişmemiş. Devlet başkanı olmuş, yaşantısı değişmemiş. Hatta kardeşler bir gün Hazreti Fatıma annemiz evde ellerini böyle tutarken hani taşla böyle değirmen taşıyla elleri şişmiş. Hazreti Ali radıyallahu anh demiş ki babana demiş çok cariyeler geldi, köleler geldi. Onları şimdi gitsen bir tane iste diyor. O da gelmiş söyleyemiyor. Hazreti Hatice annemize diyor ki Fatıma annemize Peygamberimiz ki hayırdır ne bir şey mi istiyorsun? Ellerini açıyor gösteriyor. Ellerim diyor bana diyor bir tane cariye versen de bana yardımcı olsa. Vallahi diyor onları diyor ben satacağım, Ashab-ı Suffa'nın yoksulluklarını gidereceğim diyor. Sen akşam yatarken 33 kere Subhanallah, 30 kere de Elhamdülillah, 34 kere de Allahu Ekber demen ondan sana daha hayırlıdır. Arkadaş kızına vermiyor. Ey belediye başkanlığı yapanlar, şu olanlar bu olanlar. Acaba bunu düşünsek ne oluruz kardeşler? Kardeşler bir şey anlatıyorum. Biz zor zamanın adamı olmalıyız zor zamanın. Özellikle bacılarım, kardeşlerim, evimizin içerisine öyle bir sanki bomba düşer gibi evimizi öyle bir kuşattılar ki yavrularımızı elimizden alıyorlar. Şimdi ben Türkiye'de yaşıyorum. Bazen derdik ki arkadaşlarımıza, ya böyle Müslümanların da gideceği bir şey yok mu? Yani bir deniz kenarına gitsek de hani kendimize göre kadınlar bir yerde, erkekler bir yerde, böyle bir yer yok mu? Ha derlerdi ki şu ucra köşede, hele de sabahın erkeninde giderseniz orada olur derlerdi. Vallahi şimdi öyle bir hale geldik ki arkadaşlar, ne deniz kenarı, camilerin önlerinde bizim kızlarımız göbeklerine kanca takmışlar. Kalçalarını, sağlarını, sollarını dövme yaptırmışlar. İçleri boşaltılmış çocukların, unutmayın bunu, dışını süsleyerek insanlara beğeni alanların içi boştur. İçi dolu teneke, mesela bal doldurmuşsun tenekeye, vurduğun zaman tık tık ses gelir. Ama boş tenekeye vurdun mu dank diye ses gelir. Sokaklarda bakarsınız kabak satanlar, efendim soğan satanlar, patates satanlar Türkiye'de çok olur, burada olmaz da bağırırlar soğan patates diye, traktöre yüklerler, küçük kamyonetlere yüklerler. Hiç bir tane gördünüz mü bugüne kadar kardeşler? Bilezikleri doldurmuş traktöre gelmiş kapılarda bağırıyor, beşi birlik satıyorum, bilezik satıyorum diyen gördünüz mü? Altın satanın dükkanının da bir güzelliği vardır kardeşler, onun bir de vakarı vardır. Ey kızım, sen sıradan birisi değilsin. Vallahi ne altıncı, ne inci satan, ne üniversite rektörü, ne dekan. Sen anasın ana, biliyor musun? Sen karnında insan taşıyorsun. Ama bugün öyle bir hale geldi ki bizim çocuklarımız evlenmiyorlar. Niye evlenmiyorlar? Birinci hata anne babalarda. Çocuklarımıza oku yavrum, oku yavrum, oku yavrum. Çocuk küçükten başlıyoruz, diploma delisi ediyoruz çocuğu. Put gibi önüne koyuyoruz. Çocuklar okulu bitirirken bir yandan da kendileri bitiyorlar kardeşler. Geçen bunu bir yerde anlattım ben. Bir arkadaş telefon etti bana. Vallahi bizim eve anlatıyorsun. 3 tane kızım var, üçü de doktor dedi. Ama maalesef üçü de bekar dedi. Biri 40 yaşına yakın, birisi bilmem ne falan. Dedim ki senin kızın ne doktoru? Dedi göz doktoru. Cildiyeden anlıyor mu dedim. Yok. Fizik tedaviden anlar mı? Kardiyolojiden anlar mı? Şu hiçbir. Yani okumuş, okumuş, okumuş da 30 yaşına kadar da evlenmemiş. Bir tek göz doktoru olmuş. Onun da tam doktoru değil, ondan daha iyi bilenler var. Halbuki Allah kadınların karnına Fabrika koymuş. Allah insan fabrikasını kızlarımızın, kadınların evleneceksin kardeşim. Nikahsız durmayacaksın kardeşim. Ne yapacaksın? Anne babalarımız çocuklarımızı okutalım derken efendim kalkıyoruz küçük yaşta çocukları diploma delisi ediyoruz. Ben güzel kardeşim, Filistinli bir anneye, bir babaya dediler geçenlerde ki sizin çocuklarınıza ne yaptınız da sizin çocuğunuz babama öldü diyemezsin. Benim babam şehit oldu diyeceksin. Nasıl öğretiyorsunuz bu çocukları diyor. Dikkat edin arkadaşlar Allah aşkına. Dedim ya bugün ben burada kısa konuşacağım ama bam teli noktalara dokunuyorum. Allah rızası için düşünün kardeşler. Baba diyor ki biz diyor çocuğumuza küçük yaşta cenneti anlatırız, cehennemi anlatırız. Çünkü biz buralı değiliz arkadaşlar. Ne bu konuşan buralı, ne de sen buralısın. Buralı değiliz biz ya. Yazık etti. Hakka değil nefse boyun eğenler. Yazık etti yetim malı yiyenler. 100.000 dönüm arazim var diyenler 2 metre penceresiz yerdeler. Yer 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 bir gün de seni yer. O yer bir gün seni de yiyecek, beni de yiyecek kardeşim. O zaman biz gittiğimiz yeri bir düşünmemiz lazım. Arsa aldığımızda kardeşler, arsamız uykumuza girer, rüyamıza girer. Nasıl kolan dikeceğim, nasıl çatı yapacağım, nasıl pencere yapacağım, bahçeyi nerede? Girmez mi rüyamıza? Allah için söyleyin. Otomobil alacağınız zaman geceleri hep galerilerde gezersiniz ya. Kaç model araba alacağım, şöyle olacak, böyle olacak. Biz cenneti hiç rüyamızda görmüyoruz. Biz cehennemi hiç rüyamızda görmüyoruz. Çünkü evimizde cenneti cehennemi konuşmuyoruz. Bir hoca efendi diyor ki Mekke-i Mükerreme'deyiz diyor. Bir arkadaşın evine misafir olduk diyor. Biliyorsunuz ki Mekke'de, Medine'de ezanlar imsak vaktinde hemen biraz sonra okunuyor kardeşler. Çok erken okunuyor orada. Ezan okundu diyor. Burada çocuk var diyor. Beşik'teki bir çocuk. Anne gitti diyor, çocuğun kulaklarını okşuyor, burnunu sıkıyor falan. Ne yapıyorsun dedim diyor. Orada bir bayan bacımız diyor ki sen ne yapıyorsun çocuğa? Kaç yaşında bu? 2,5 yaşında. Ezan sesine uyandırıyorum. Ama olur mu öyle bir şey? Valla benim kocam kızar dedi. Biz ezan sesi hepimiz çoluğumuzu çocuğumuzu uyandırırız. Sabahın seherinde çocuğumuz ezan sesini duysun. Arkadaşlar biz çocuklarımızı yetiştirirken ezan sesini çocuklarımıza duyuramadık. En büyük sıkıntımız da kardeşler mutfaklarımız. Anneler, Babalar, eğer evinizde kızınız açılıyorsa, eğer günden güne tesettür rezil oluyorsa, eğer çocuklarınız namaza gitmiyorlarsa, eğer koskoca günde 24 saat var, 24 saatte 1440 dakika var. Bu eller Kur'an tutmuyorsa vallahi mutfakta problem var. Mutfakta problem var. Kardeşler, mutfakta problem olmayınca insan secdesiz duramaz ya. İnsanın kalbi, benim güzel kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, insanın kalbi zamanla demirin pas tuttuğu gibi pas tutar diyor. Ya Resulallah, onun cilası nedir diyor, onun cilası. Onun cilası Kur'an tilavetidir. Onun cilası Allah'ı zikretmektir. Onun cilası kabir ziyaretidir. Bak hele görüyor musun? Kalp. Hangi kalp? Bu et kalp değil ha. Böyle pompalayan var ya, o değil. Gönül denen insan gönlüdür kardeşler. İnsan gönlünden ibarettir. O gönül neyse odur. Sen gönlüne Allah'ın sevgisini koyman için o gönül temiz olması lazım. Tatmin olması lazım. Allah'ın kitabıyla. Sen koskoca bir günde mesela, Allah aşkına ben bunu çok söylüyorum. Bu akşam eve gittiğiniz zaman oturun, önce şu ellerinizle bir konuşun. Bir gün bu elleriniz zaten sizinle konuşacak. Yasin suresinde diyor ki eller konuşacak, ayaklar şahitlik edecek. Hatta derileriniz konuşacak diyor. Ya biz böyle bir imana sahip olsak hayatta biz günah yoluna gidebilir miyiz kardeşler? Dil diyecek ki niye konuşuyorsun ya? Kalu entakanallahu lezi entaka kulle şey. Her şeyi konuşturan Allah beni konuşturuyor diyor. Deri öyle diyecek, biliyor musun? Eller diyecek ki bugün telefon elinden düşmedi ama aradıklarının %90'ı menfaat için aradı. Bugün cuma günüydü, anasını bile aramadı ya. Babasını bile aramadı. Öz kardeşini bile aramadı. Akşama kadar telefonla oynadı. Aradıklarının, bakın telefonlarınıza, %90'ı menfaat kardeşler, ucunda para var. Kısa konuşulan telefonlara da dikkat edin. Birisi telefonda konuşurken böyle çok kısa konuşuyorsa tamam tamam geliyorum falan bilmem ne. Bu ya hanımıdır ya beyidir ya da efendim anası babasıdır. Onlarla kısa konuşur. Geyik havası oldu ya, başkalarına güler yüzlü, tebessümlü falan konuşuyorsa bil ki o başka bir şeydir, menfaattir. Güzel kardeşlerim, ne anlatmaya çalışıyorum? Biz bu dünyada mutluluk arıyorsak yol Muhammed Mustafa'nın yoludur. Onun gibi ben de emin olmalıyım. Değil mi? Emin insan olmalıyım. Onun gibi ben de affeden insan olmalıyım. Hocam öyle diyorsun ama bilmiyorsun ki sen. Adam geliyor öyle diyor. Benim kardeşimin bana neler yaptığını biliyor musun sen diyor. Benim kardeşim diyor işte şöyle şöyle yaptı da diyor. Ben senin kardeşini bilmiyorum da.
Hamza'nın ciğerini çıkaran, Vahşi'yi affeden Hz. Muhammed Mustafa'yı biliyorum ya. Nasıl onun ümmeti olacaksın Allah'ını seversen? Kısa bir hikaye anlatayım size kardeşler. Bu Ramazan'da Almanya'dan Danimarka'ya gittik. Danimarka'da arkadaşlar bizi efendim Düsseldorf'a götürmek için uçakla geldik havaalanına. Dediler ki uçaklarda grev varmış havaalanlarında. Eyvah! Ne oldu? Danimarka'dan tuttuk, karayoluyla bir şehre geliyoruz Almanya'ya. Oradan da trene bineceğiz, Düsseldorf'a gideceğiz. O şehre yaklaşırken kardeşler aklıma bir delikanlı geldi. Böyle tanıdığım, Umre'de, hacda gördüğüm delikanlılardan birisi. Aklıma geldi. Delikanlıya dedim ki, ben dedim geliyorum sizin şehre doğru. O ben de bugün çalışmıyorum. Hemen dedi seninle Bahnhof'ta buluşalım tren istasyonunda. Bizi getiren arkadaş, getirirken arkadaşlar bana dediler ki treniniz bir saat tehirli, gecikmeli geliyor. Geldik arkadaşlar, bizim getiren arkadaş yanlış Bahnhof'ta bizi bırakmış. Ben de arkadaşa dedim ki sen bekleme git dedim, yanlış söyledim. O gitti, bu yanki arkadaş da gelmedi, biz <laughs> arada kaldık. Biraz sonra arkadaş geldi, bizi Bahnhof'a götürdü ama meğer trenimiz tehirli gelmemiş, zamanında gelmiş, treni de kaçırmışız. Neyse o arkadaş gitti bize bilet aldı, bir şeyler etti. Benim yanımda birisi var, diyor ki, ya diyor siz hocalar diyor, anlatırken diyorsunuz ki işte şöyle böyle hak yol mak yol ama hak yolda ne kadar çile çekiyorsunuz. Bir uçağınız kaçıyor, tehir öyle. Bir diyor treniniz gidiyor diyor. Dedim vallahi her şeyde bir hikmet vardır, ben bilemem ki. Sizin iyi bildikleriniz bazen kötü çıkar, sizin kötü bildikleriniz bazen iyi çıkar. O arada o arkadaşla konuşurken kardeşler ikinci bileti alınca biraz şey yapınca dedim ki annen, deden, işte babam var mı? Ben dedemle konuşmuyorum dedi. Olmaz dedim. Olur mu dedeyle konuşmamak falan dedim. Biraz konuştuk. Bu şey geldi bizim tren. Bu gece git dedim, dedenin elini öp. Bayramda giderim. Bayramda dedim yaşayacak kadar var mı? Öyle bir ruhsatım var mı? Yok. Bakalım hocam dedi. Bizi de çok seviyor. Böyle bir abi kardeş gibiyiz. Neyse bindim kardeşler trene. Gidiyorum ama Düsseldorf'a gideceğim. Ta Danimarka'dan oraya, oradan oraya. Akşam iftar edeceğim, kürsüye çıkacağım, konuşacağım. Bir de gençlik programı var. Düşünün ya, ayakta duracak halim yok. Yaşımız 40'ı geçti. 40 oldu mu yaşımız? Evet kardeşler, ne yaptı şimdi? Yoruluyoruz hakikaten, eskisi gibi değil. Gittim, tam namazı kıldık, kürsüye çıkacağız. Yorgun argın. Bir baktım bir mesaj geldi. Bu arkadaş birisiyle yan yana resim çekilmiş. Ve şöyle yazmış. Senin uçağını iptal ettiren Allah'ıma binlerce şükür olsun.
Senin trenini kaçıran Allah'ıma hamdolsun. 33 senedir dedemle görüşmüyordum. İlk defa bugün görüştük. Oo, 33 sene. Dedenin olduğu camiye gitmiş kardeşler. Dede demiş sen kimsin? Bizden birine benziyorsun. Demiş ben senin torunun falancı. Kuzum demiş, ona sarılmış. Allahu Ekber. Vallahi bir yorgunluğum gitti ki. Ya Rabbi sana şükürler olsun dedim ya. Bizi bir baltaya sap ettin ya. Sen getirdin, denk getirdin benim aklıma. Sen konuşturdun dedim falan. Kardeşler, o arkadaş sonradan tabi anlatıyor böyle. Tabi ağlayarak anlatıyor. Beni telefonda anlatıyor, şey yapıyor. Dedesinin evine gitmişler. Saatlerce konuşmuşlar. İşte şöyledir, böyledir falan. Dedim ki bak ben bunu istersen yazayım da senin ismini zikretmeden yazayım. O müsaade etmeseydi burada da anlatmazdım. 33 sene şeytan kandırmış dedeyle torun. Ben var ya 20 sene kızıyla konuşmayan adama şahit oldum. 16 sene babasına anasına bayramda bile gitmeyen adama şahit oldum. Kardeşler, namaz size farz ya bacılar. Namaz size farz ya, geldiniz, çok iyi yaptınız. Oruç farz ya, vallahi kırgınların arasını barıştırmak da Allah'ın emri, biliyor musunuz? Allah böyle diyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun. Müminler kardeştir. Gerisi ne? Ayetin devamına bakın. Fe aslihu beyne ahaveyküm. Kardeşlerinizin arasını barıştırın, barıştırın. Duyuyorsun ki şu yaşadığın Amberiyo'da falandan filan. İslam kardeşler yalana o kadar karşıdır ki biliyor musunuz? Yalan, Peygamberimiz diyor benim ümmetim yalan söylemez. Ancak bir kadınla bir erkeğin arasını, karı kocanın arasını bir düzeltmek için kardeşler yalan söyleyebilirsiniz ya. Senin eşin seni seviyor aslında. Abiyle kardeşin, babayla, ya bu bağ ya sıla-i rahim bağı. Ta nerede diyor Hazreti Hatice annemiz? Örtün beni, örtün beni, sebburuni derken korkma ya Muhammed, Allah seni mahzun etmez çünkü sen sıla-i rahimi kesmezsin. Bir zor işiniz var değil mi? Arkadaşlar ev yapacaksınız. Oğlunuz evlenmiyor, kızınız evlenmiyor. Gidin konuşmadığınız bir akrabanızla barışın, vallahi işiniz kolaylaşır. Peygamberimiz diyor ki Allah'ın en erken verdiği sevap akraba bağlarını sıkı tutanlaradır. Allah'ın en erken verdiği ceza da akraba bağlarını koparanlaradır. Sözümde duruyorum. Tam bir dakika var. Efendim 9'a olduğu gibi sözümde durayım. Sözümde zamanında şey yapayım. Siz de yorgunsunuz. Cenab-ı Hak konuştuklarımızı hayatımıza geçirmeyi nasip eylesin. Bu dünya değmez kardeşler. Bu dünya kin tutmayı değmez. Bu dünya mal delisi olmayı değmez. Bu dünya gönül kırmayı değmez.
Bu dünya yapanların dünyasıdır. Bir gün musallaya çıkacağız. Ya ecelimiz kadar ya da eserimiz kadar anılacağız. Bir var ki nasıl bilirsiniz bunu? İyiydi der. Bir de var ki iyi biliriz, iyi. Benim borçluyken elimden bu tutmuştu. Oğlumu evlendirirken buydu. Ben meyhanedeyken elimden bu tutmuştu diyerek gözyaşıyla hakkım helal olsun diyenler var ya, gerçek kişi musallada belli olur. Allah imanla gidenlerden eylesin. Allah hanelerinize huzur versin. Allah'ım Gazze'nin kurtuluşunu bize göstersin. Bitmez bu dünyanın hak batıl savaşı. Gazze savaşı bitse de savaşlar bitmeyecek. Biz yeter ki safımızı nerede tayin ediyoruz, ne yapıyoruz, gücümüzün yettiğini yapmamız lazım. El Fatiha.